Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel, çok kolay, tek renkten oluşan fıstıklı bir örgü modeli göstereceğim. İpim bebe yünü. Örgümüzün ilk sırası, sadece ilk sırası birazcık böyle yaparken zor gelebilir size. Ama sonrasında diğer sıralar çok kolay ilerleyecek. Sadece ilk sıramızı yaparken biraz dediğim gibi zorlanabiliriz. Şimdi kalın numara bir tığ tercih ettim. 5 numara 3 milim. Bakın zaten kalın görürsünüz. İlk sıra için zincirlerin geniş olması şart arkadaşlar. 1 saymayacağım. Göz <laughs> kararı yapacağım. Zincir üzerine kuracağız. Zincirlerimizi olabildiğince rahat, gevşek çekelim. Çünkü model zincir üzerine kurulacağı için sımsıkı çekilmiş zincirlere batması çok zor olur. Evet, bana şimdilik bu kadar yeterli model anlatımı için. Evet, son zincirimden tutuyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir defa doladım. Tuttuğum yere batıyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım bakın. Bir defa doladım. Bir önceki zincire batıyorum. Eğer zincirlerinizi sıkı çekmişseniz buraya batmanız çok zor olacaktır. Bir önceki zincirime battım. Fıstık yapacağım buraya. 1, aynı yere batıyorum. 2, doladım. Aynı yere batıyorum. 3. Hepsini birden çıkardım, kapattım. Bir zincir çektim. Bir defa doladım. Sayıyorum sıradan bakın. Şuna batmıştık zaten. Sıradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. zincire batıyorum. Buraya bir trabzan yaptım bakın. İkili bir trabzan yaptım. Şimdi bu da çok geniş oldu. 4'e batayım en iyisi. Evet. 4. zincire battım. Göz kararı değiştirebilirsiniz İpinizin kalınlığına, inceliğine göre. Bir defa doladım. Bir önceki zincire batıyorum bakın. Bir önceki zincire battım. 1, 2, 3. Üçlü bir fıstık yaptım. Hepsinden çıkardım. Kapattım. Bir zincir çektim. Bir defa doladım. 1, 2, 3, 4. zincire bir tane trabzan yapıyorum. Dediğim gibi sadece ilk sıra biraz böyle karışık duracak. Bir defa doladım. Bir öncekine bakın. Bir önceki zincire üçlü fıstık yapıyorum. 1, 2, 3. Şöyle tek seferde çıkardım, kapattım, bir zincir çektim.
Bir defa doladım. 1, 2, 3, dördüncüye batıyorum. Bir trabzan. Bir defa doladım. Bir öncekine batıyorum. Üçlü fıstık yapacağım bir önceki zincire. 1, 2, 3. Tek seferde çıkardım, kapattım, bir zincir. Bir defa doladım. 1, 2, 3, dördüncüye batıyorum. Bir trabzan, bir defa doladım. Bir gerideki zincire üçlü fıstık yapıyoruz. 1, 2, 3. Tek seferde çıkardım, kapattım, bir zincir. Şimdi burada bir tane de kenar trabzanı yapalım. Bir ikinciye yapalım. Kenar trabzanımızı yapalım, bitirelim artık. Üst sıraya geçelim. Şimdi üst sıraya geçerken 3 tane zincir çektim, çevirdim. Şu ipimi şöyle bir çekeyim. 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Burada bakın fıstığımın tepesine batıyorum. Buraya bir trabzan yaptım. Bir defa doladım. Buradaki boşluğa üçlü fıstık yapıyorum. 1, 2, 3. Tek seferde çıkarıyorum. Kapattım, bir zincir. Bir defa doladım. Sıradaki fıstığımın tepesine batıyorum bakın. Bir trabzan yapıyorum. Bir defa doladım. Gerideki boşluğa batıyorum. 1, 2, üçlü bir fıstık yapıp tek seferde tığımdan çıkardım. Bir zincir, bir defa doladım. Sıradaki fıstığımın tepesine batıyorum. Bir trabzan, bir defa doladım. Gerideki boşluğa batıp 1, 2, üçlü bir fıstık yapıyorum. Tek seferde çıkardım. Bir zincir. Yine fıstığımın tepesine batıyorum. Bir trabzan, bir defa doladım. Geriden alıyorum. 1, 2, 3. Hepsini topladım, kapattım. Bir zincir. Fıstığımın tepesine yine trabzan yapıyorum. Bir defa doladım. Geriden alıp 1, 2, 3 seferde çıktım. Şöyle.
Bir zincir çekip burada da kenar trabzanımı yapıyorum. Aslında burada bir zincir çekmesem de olur. Şöyle kenar trabzanımızı yapalım. 1, 2, 3 zincir çekip üst sıraya geçelim. Çevirdim. Fıstığımın tepesine battım. Bir defa doladım. Geriden 1, 2, üçlü bir fıstık yapıyorum. Bir zincir. Fıstığımın bakın tepesine batıyorum. Trabzan yapıyorum. Bir defa dolayıp geriden alıyorum. 1, 2, 3. Tek seferde çıkardım. Bir zincir, bir defa doladım. Yine fıstığımın tepesine batıyorum. Böyle devam ediyor. Şu araların çok büyük olduğunu düşünürseniz zincir çekmeyebilirsiniz. Ben bir de şöyle büyük model üzerinden göstermek istiyorum. Ben burada aralarda zincir çekmedim mesela. Zincir çekmediğimizde daha tok duran bir model oluyor. Böyle arkadaşlar. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.